Efendim ben Özlem Uçar.
Efendim ben Hakan Taner Çapın.
Efendim muhteşem gecemize sayılı günler kaldı. yirmi dokuz Temmuz'da muhteşem bir gece sizleri ve bizleri bekliyor. Efendim on birinci Uluslararası Altın Yıldız Ödülleri töreninin bütün detaylarını şimdi Hakan paylaşacak. Çünkü gecenin mimarı Hakan.
Sevgili Özlem, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi gerçekten artık e, bir dört buçuk aylık emeğin sonuna artık çok çok az bir vakitimiz kaldı. on gün kalmış vaziyette. Şimdi bu on gün süresi içerisinde daha öncesine baktığımız zaman çok büyük bir emek, çok büyük bir ekip çalışması vardı. Şimdi on birincisini düzenlediğimiz Uluslararası Altın Yıldız Ödül Töreni bir kere e, konsepti kadına şiddete hayır. Biz bugüne kadar düzenlemiş olduğumuz bütün ödül törenlerimizde bunu yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Ki biz programlarımızda da bunu hep tartıştık ve savunduk. Şimdi baktığımız zaman da e, tabii <laughs> sonra
Peki ben sana sorayım. Şimdi yirmi dokuz Temmuz'da öncelikle ödül gecesi, ödül gecemiz nerede olacak?
Şimdi ödül gecesi e, İstanbul'un gerçekten e, göz bebeği dediğimiz yer Nişantaşı'nda gerçekleşecek. SVADBA'da gerçekleşiyor. E, yirmi dokuz Temmuz günü e, Salı akşamı, akşamı yirmi dokuz Temmuz akşamı gerçekten e, ben e, burada sloganla çıkmıştım.
Akşamı diyelim, akşamı.
Rüya gibi bir gece demiştim. Gerçekten rüya gibi bir gecede hep beraber olacağız. Sen bana sor Özlem.
Ben sana sorayım, sen cevapla.
<laughs> Sor bana.
Peki Hakan'cığım, on birincisi düzenleniyor bu yıl.
Evet, evet.
Bu yıl. Ee, mekanımız çok şık, çok güzel.
Hı hı.
Davetlerimiz de birbirinden nezih, çok kaliteli, çok klas kişiler.
Çok kaliteli. Evet.
Şimdi şunu soruyorum, kaç kişilik bir davet bu?
Şimdi biz e, şu da bir, şu da bir gerçekten çok büyük bir gerçek. Bugüne kadar yapmış olduğum on töreninde e, hiçbir zaman üç yüzün altına düşecek bir e, misafir ağırlamadım. Hep üç yüz, üç yüz elli, üç yüz seksen gibi misafirler ağırlamıştık.
Hı hı.
Bu törenin birazcık daha e, değişik bir konsepte yaptığımız için biz sayıyı, yani iki yüz elli kişilik bir rezervasyonumuzu oluşturduk şu an.
Hı hı.
iki yüz elli bir deseniz inanın yer yok ve iki yüz elli kişilik e, rezervasyonumuz doldu. Bu yönden çok şanslı ve e, çok da memnun ve çok da mutluyum. Çünkü yine e, birbirinden, senin dediğin gibi birbirinden değerli dostlarımız, arkadaşlarımız ve ilk defa birbiriyle, daha doğrusu birbirimizle, birbirimizle olacağımız yeni dostlar bizlerle beraber olacak o gece.
Evet, evet. Peki Hakan'cığım gel şimdi güzel, çok, mekan çok güzel gerçekten de. Eğer bir gün evlenmeye karar verirsem tekneden vazgeçtim, o mekanda SVADBA'da düğünümü yapacağım. Ee, sanırım sponsor olursun bana.
Evet. E, onlar sorun değil Özlem. Sen öyle bir, ay, tabii ki tabii.
Yeter ki koca adayını bul diyorsun.
Tabii sen o duruma geldiğin zaman tabii ki.
E bana da öyle bir düğün, orada bir düğün, o mekanda bir düğün yakışır. Peki Hakan'cığım, e, Şimdi menüyü bilmiyorsun. Yemekli mi olacak onu da soralım.
Tabii. Şimdi öncelikle şuna değinmek istiyorum. Sen tabii ki sponsor ol bana deyince e, sevgili SVADBA ailesi, yani sevgili Semih ve Suat Hot kardeşler, Semih ve Suat Hot kardeşler bugüne kadar gerçekten çok büyük destekleri var bana.
Ne güzel.
İnan. Yani e, onlar e, biz artık hiçbir zaman yapmış olduğumuz ilişkilerde, e, çalışmalarımızda hiç ticari boyuta denk getirmedik.
Ne güzel abi kardeş.
Aynen öyle oldu kendileriyle. Sağ olsunlar, her zaman da bana büyük destekleri var. Sen de zaten e, bildiğin gibi Svatba'da e, çok büyük bir organizasyonlar oluyor. Yine sevgili Semih Bey kardeşimin e, yapmış olduğu organizasyon ve burada da program sunuculuğu yapıyorum ben. Ben de orada onlarla birlikteyim. Bu da çok benim için onur verici bir şey.
E bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Semih Bey, kadroya beni de alın lütfen.
Tabii ki. E,
Yani artık hani Hakan'ı tek çıkartmayın. Hakan'ın bir partneri var. O da benim.
doğru diyorsun.
Bundan sonra Semih Bey o, izlesin ama bizi.
Bizi izliyor. Semih Bey devamlı programımızı izliyor zaten, sıkıntı yok.
Ha tamam. Semih Bey, o zaman bu çağrımı da lütfen kulak arkası yapmayalım. Bundan sonraki bütün davetlerinizde, bütün organizasyonlarınızda beni de sunucu olarak yazıyorsunuz. Bak nasıl iş aldım.
Yallah sen yaparsın bu işi, sen bu işi biliyorsun.
Evet Hakan'cığım, peki bu muhteşem gecenin sunucuları kimler?
Şimdi ha, biz günlerdir hani böyle Gülşen'in bir şarkısı vardı, Bangır Bangır diye biliyorsun. Bangır Bangır biz e, en iyi şekilde reklamlarımızı yaptık. Tabii ki e, burada olduğu gibi, magazin programlarımızda olduğu gibi sevgili Özlem Uçar yine benim o gece vazgeçilmez olan partnerim olarak benimle beraber e, gelen misafirlerimizi en iyi şekilde eşlik edeceğine canı gönülden zaten inanıyorum.
Evet, güzel bir gece olacak.
Bu yönden de bu yönden de çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çünkü Özlem'i e, ben e, tanıdığım zaman tabii hiç biz beraber program sunmadık. İlk defa biz.
Tanıdığı zaman da hiç sevmemişti beni. <laughs>
Yok, yok, yok öyle demeyelim ama sevgili Özlem'le e, tanıdıktan sonra e, bir magazin programı yapmaya karar verdiğimiz zaman e, gerçekten e, daha önce neredeydin? Daha önce neden biz tanışmadık? Daha önce neden yollarımız kesişmedi diye soru işareti kendime sormadım değil.
Enerjimiz çok iyi tuttu.
Onun için bu yönden çok şanslıyım. E, çok da mutluyum. O gece sağ olsun kendisi bize e, sevgili Özlem benimle beraber.
Evet, sahnede birlikte <clears throat> olacağız.
Evet.
Ee, vallahi arkadaşlar, muhteşem kıyafetler dikildi. Yıkıp geçeceğiz. Gerçekten de eminim ki günlerce de bu muhteşem gecenin e, nasıl diyeyim, ses getirmeye devam et, edecek ama hani konuşulacak da gerçekten.
Şimdi evet.
Ve gecede çok önemli isimler ödüllerini alacak. Mesela kim gelecek ödül almaya?
Şimdi bunlar hepsi sürpriz. Bunları söylemeyeceğim.
Sürpriz söylemeyelim.
Hayır hayır bunları söylemeyeceğim zaten. Ama dediğim gibi e, şunu söyleyeyim. on tane ünlü isimimiz gecede bizimle beraber olacak. Şimdi gecemizin konseptini anlatmak istiyorum müsaade edersen sevgili Özlemciğim.
Anlat tabii ki.
Şimdi bugüne kadar e, İstanbul bazında konuşuyorum bunu.
Hı hı.
Dış değil. İstanbul bazında ilk defa yapılmış bir e, geceyi düzenleyeceğiz. Bu da nedir?
Şimdi daha önce konseptleri biliyorsun. Gelecek e, sanatçılarımız birer şarkı söyleyip e, kendileri ödüllerini alıp onur edip gönderiyorduk.
Evet.
Biz bu törende şunu yaptık. Dedik ki bir değişiklik yapmak zorundayız. Ne yapabiliriz? Ben de dedim ki şunu yapalım. Bir, ödül sayımız fazla değil arkadaşlar. Bakın ben seksen yüz tane ödül falan verdim. Hak edenin ödüllerini çıkardık. Bizimle beraber olacak. Gerçekten hak etmiş.
Yani böyle saatlerce beklemeyeceksiniz.
Hayır, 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 hayır. Kesinlikle elli tane ödül var. Programımızın akışı yedide kırmızı halı e, röportajlarıyla başlayıp bir aksilik olmadığı takdirde sekiz itibariyle, yani gece yirmi çift sıfır itibariyle gecemiz start alacak. Bizler tarafından tabii ki. Ardından da elli tane ödülümüzü sunduktan sonra bunun da hesaplaması yirmi iki otuza denk geliyor ki yirmi iki otuzdan sonra da gerçekten gecenin bombası patlıyor. Sevgili Rita Mahrani, tabii ki sevgili Rita Mahrani konseriyle gecenin çok ilerleyen saatleri, yani çift sıfır demeyeceğim, birleri bulacak, sıfır birleri bile bulacak.
Coşacak mıyız? Eğlenecek miyiz? Sabahın ilk ışıklarına kadar diyelim.
Sürecek diyelim.
Bakmayın biz onu uzatırız. Biz o sahne on ikide birde bitmez.
Uzar.
O sahne uzar.
Uzar.
E ne yapacağız?
Uzar.
Kurtlarımızı dökeceğiz. Vallahi oynayacağız.
Tabii ki.
Biz after party için kıyafet diktirdim.
Harikasın. Şimdi yemeğimiz, e, pardon yemeğimiz de var. Ay bak hemen acıktık mı ne oldu ben de anlayamadım.
Acıktım.
Gecemiz bir öncelikle yemekli ve alkollü bir gece olmak üzerine kurulan bir şey. Dediğim gibi ardından da e, çok güzel bir konserle ve herkesin bence eğleneceği, mutlu olacağı ve gerçekten daha sonrasına bakıp baktığım zaman da gerçekten herkesin dilinde bu gece konuşulacağı bir gece imzasını inşallah atacağım sevgili Özlem.
Vallahi arkadaşlar ödüllerimizi verelim, eğlenelim, coşalım. Vallahi şöyle hep beraber o muhteşem atmosferi yaşayalım. Bizler oradayız. Sizleri de oraya bekliyoruz. Umarım bizi yalnız bırakmazsınız.
Yok Özlem, dediğim gibi ben her programımda, e, törenlerimde üç yüzün altına hiçbir zaman düşmedim. Bu sefer şunu da buradan gerçekten dipnot olarak e, belirtmek istiyorum. Şimdi sevgili dostlar, mutlaka yayınımı izleyen dostlarım var ve geceye davet edemediğim, edemediğim e, sevgili dostlarım da oldu. Lütfen bana gönül koymayın, koymayın. Çünkü bakın yani e, gece gerçekten şu anda gerçekten şu anda da çok heyecanlıyım. Dilim sürtüşüyor olabilir, onu da söyleyeyim. Ama e, ayrılan e, bir e, rezervasyon vardı. Yani kişi bazı vardı. Unuttuklarım da olmuştur. Veyahut da e, ulaşamadıklarım da olmuştur. Bu geceden sonra mutlaka bana sizler döneceksiniz. Gönül de koyabilirsiniz ama koymayın sevgili dostlar. Çünkü gerçekten belirli bir rezervasyon yapmak zorundaydım. Sayı belliydi. E, bu sayı da günler öncesinden doldu. E, tekrardan bizimle beraber bu gecede olacak tüm misafirlerimize şimdiden çok çok bol eğlenceli dakikalar diliyorum. Gelemeyenler için de inanın sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir başka ödülde zaten yine beraberiz diyorum. Sevgili Özlem.
Ve efendim o muhteşem gecede hep beraber olmak dileğiyle diyoruz ve programımızı kapatıyoruz.
Kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. Evet, az önce başında da belirttim. Son on güne girdik. Biz geri sayıma başladık.
Eminim ki o gecede bizlerle beraber olacak olan oradaki tüm misafirlerimize bizdeki aynı şu anda yaşadığımız heyecanı sizler de yaşıyorsunuz. Bunu zamanla geçtikçe bugün on diyoruz, yarın dokuz diyeceğiz ama o gün gelecek ve o gün rüya gibi bir gecede olduğunuz için biz ne kadar şanslıysak sizler de o kadar şans, şanslısınız. O zaman gecede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgiler.
Saygılar.